Arkamda gördüğünüz kişi kaçınız tanıyor? Elon Musk, çoğunuz tanıyordur. O içtiği bir dal sigaranın Elon Musk'a değeri tam olarak 4.3 milyar dolar. Nasıl lan? Denizboody diyorsan videoyu sonuna kadar izle çünkü tek videoda anlatacağım. Elon Musk bir... Ben niye çıplağım lan? Şimdi oldu. Elon Musk canlı yayında normal sigara içmek yerine dünyanın bazı yerlerinde uyuşturucu olarak sayılan marihuanasını sardı ve içmeye başladı. Sadece bir saat içinde onun şirketi olan Tesla 4.3 milyar dolar kaybetti. Sadece bir dal marihuana yüzünden. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Şu anda marketteyim ve gördüğünüz gibi arkamda yağlar var. Duydum ki Türkiye'de çok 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 pahalı olmuş. Buradaki fiyatları göstermek istiyorum çok sorduğunuz için. Dostlar, gördüğünüz gibi litresi ortalama 9 dolar, 7 dolar, 5 dolar. Diğer acayip yağlar ise gördüğünüz gibi 1,5 litresi 2 dolar şeklinde. Ortalama böyle. Yılbaşı ikramiyesi sana çıksa ne kadar mutlu olurdun? Veya sürekli o istediğin evi, arabayı tam şu an sana versem, altın tepsiyle önünü uzatsam ne kadar mutlu olurdun? Ulan ne güzel olurdu, hayattan başka hiçbir şey istemiyorum falan diyorsun değil mi? İnsanların %99'u böyle diyor çünkü. Ama yapılan araştırmalara göre piyangoyu kazanan insanlar bir anlık mutluluk yükselişi yaşasa da 12 ay içinde eski mutluluklarına geri dönüyorlar. Psikolojide buna hedonik koşu bandı etkisi deniyor. Ne kadar büyük bir şeyi elde ederseniz edin, siz sürece değil sonuca odaklandığınız sürece psikolojiye göre asla sürdürülebilir bir mutluluğa sahip olamıyorsunuz. Yani bir yolun sonuna değil de yolu gittiğimiz süreci sevmeye odaklanmamız gerekiyor. Üniversite mi kazanmak istiyorsun? Hiç çalışmıyor musun ders? Yatarken buluyorsun kendini. Bir adım at. Bir tane test kitabı al ya da YouTube kanalı bul. Hocalara geldik falan vardı ben üniversite sınavına çalışırken. Bir video izle. Bak nasıl devamı geliyor. Kendini yargılama, arkaya bakma, geçmişe bakma. Bak boynum acıyor şu an. Boynum acıyor. Neden? Kafamı geriye zorluyorum. Bak acıyor. Ama önüme bakarken acımıyor. Neymiş? Geriye değil, öne bakmamız lazım. Üniversite mi kazanmak istiyorsun? Hiç çalışmıyor musun ders? Yatarken buluyorsun kendini. Bir adım at. Bir tane test kitabı al ya da YouTube kanalı bul. Hocalara geldik falan vardı ben üniversite sınavına çalışırken. Bir video izle. Bak nasıl devamı geliyor. Kendini yargılama, arkaya bakma, geçmişe bakma. Bak boynum acıyor şu an. Boynum acıyor. Neden? Kafamı geriye zorluyorum. Bak acıyor. Ama önüme bakarken acımıyor. Neymiş? Geriye değil, öne bakmamız lazım. Bugün Business Talk için Furkan Madison'da, Chicago'dan geldi de arabasının üstünde böyle bir şey var. Kanka bundan aylık kaç para ödeme alıyorsun? 300 dolar aylık. Sadece bunu buraya...
Bu da promosyon.
Hayda, ansızın geldi. <laughs> Şundan aylık 300 dolar.
Bu kadar hızlı büyümeyi bekliyor muydun abi demiş. Kanka, muhtemelen TikTok'taki kitlemizin bu kadar hızlı büyümesinden bahsettin. Vallahi beklemiyordum. Yani muhtemelen olay şöyle gelişti. Ben TikTok'a başladığımda iğrenç bir kitle olduğu için borular boştu. Yani boş bir yeri doldurmak daha kolaydır. Şu an bu kadar hızlı büyüyemeyiz. Yani ama desteğiniz, sevginiz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bu tamamen sizler sayesinde olan bir olay.